Yağmur yağacak diye meteoroloji uyardı ya.
Tabii tabii ondan da.
Kocaman o.
Su buldular mı?
Getireyim buraya.
İşte bunun sorumlusu Paşaköy İSKİ.
Kova getirecek.
Böyle veriyor. Boşaltıyor. Ondan sonra Riva Deresi niye böyle?
Ya o, o belediye oldu mu öyle, bu belediye oldu mu? Bundan Allah gözünü kör etsin. Hangisi bunların suçlu?
Hepsi.
Şu anda İSKİ.
Hepsi abi hepsi.
Hepsi sorumlu.
Hepsi suçlu.
Ya oraya.
Çevre Bakanı da sorumlu.
Veririz ya.
İSKİ de sorumlu.
Çok getirdin ha suyu.
Beykoz Belediyesi de sorumlu.
Balık var.
Az mı?
Var mı?
Az o su.
Doldurur suyu. Şerafettin oraya atsak mı ne yapsak?
Ya oraya atacak, oraya atacak ki.
Var mı orada bir şey kuyuda su?
Kuyu atsın.
Kuyu var ya.
Ha?
Aa.
Ya bunlar
Peki bakalım girelim bak.
Biraz su doldur kovaya.
Böyle gider iki dakika götürür.
Aha iki dakikada götür ama biraz daha su koy.
ister böyle yap.
Yani koca koca kuyu var ya kuyu atsın orada.
Kaç yaşındadır bu balık başka?
Nereden baksan 10 senesi vardır ya. Bilemezsin ki.
3-4 kiloluk balık ya.
10 kiloluk bu 10 senelik balık. Ölüyor işte. Al bu gördüğünüz bu gördüğünüz dere komple şu an çok affedersin pislik.
Arkadaşlar. Aşağıda bir tane daha vardı ya. İleride bir tane daha var.
Niye? Arıtmayı açıyorlar. Sorun ne? Arıtmanın kapasitesi yetmiyormuş. Bağcılara, Güngören'e, iki telliye yeten arıtmalar bize niye yetmiyor? Şu doğa nasıl ölüyor? Alın görün. Bakın. 6 ayda bir bu rezalet çekiyoruz. Bütün balıklar karaya vuruyor.